Merhaba arkadaşlar, ben Serdar.
Ben Bahtiyar.
Bugün sizlerle beraber bir Nether macerasına atılacağız. Ama Nether macerasından önce size göstermek istediğim biri var. Bahtiyar da bunu çok merak ediyor değil mi? Bahtiyar çok merak ediyorsun.
Ediyorum.
Evet, şöyle gelin. Arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Yüreğiniz götürmeyebilir. Yüreğiniz bu adamı gördüğünde acıyabilir. Hazırsanız gösteriyorum.
Göster artık.
Gösteriyorum. Ya
Ya burada işte ya. Şey yapma.
Diyarbakırlı Johnny. Arkadaşlar Diyarbakırlı Johnny'yi koyduk buraya. Bak arada böyle şeyler yapıyor, çılgınlıklar. Ama Diyarbakırlı Johnny'miz burada. Bana odaklı Bahtiyar.
Niye oraya? Orada ne var lan?
She knows. Dışarıyı izliyor Diyarbakırlı Johnny'miz. Evet arkadaşlar, Diyarbakırlı Johnny'yi size gösterelim dedik ve Nether maceramıza atılıyoruz artık.
Oğlum şunu azıcık şöyle çek.
<coughs> Oğlum dışarıdan izlesin diye yaptım. Dışarıyı izlesin ya hayvancağız.
Şurayı izlesin işte. Şöyle. Hayvan mı?
He. Hadi hadi. Bahtiyar ilk baş şuradaki sağan balyalarını alalım, biraz yemek yapalım. Arkadaşlar bu bölüm Nether Kalesi bulacağız. Nether Kalesi'ni bulursak biraz Blaze tozu kazacağız. Sonra yapacağımız pek bir şey yok zaten. Bölümü bitiririz.
Ne yapıyorsun lan?
Çapa var mı sende?
Hı.
Tamam, bunları hemen şey, bir tane crafting table yapayım.
Ne satıyorsun lan sen? Hı, güzel.
İstiyor musun ekmek?
Tamam. Ekmek var bende ya.
Tamam, lazım oldu mu bana söyle.
Oldu.
Şöyle o zaman hemen gidelim Nether'a.
Bu arada bu evin alt kısmının pencerelerini tam yapamamışız. Onu fark ettim.
Onlar halledilir sonra ya.
Yani. Daha o köylü işlerine girişmedik.
Evet, daha onlar da var. Köylü işi de var. Arkadaşlar görüyorsunuz Nether portalını. Çok güzel görünüyor buradan Bahtiyar.
Uf. Bunu birazcık süsleme yaparız biz.
Yani şimdilik öyle apar topar açtık. Bahtiyar sence ne, hangi biyom gelecek?
Bence e, ruh kumu biyomu gelecek.
Bak bence şey gelecek. E, mavi olan var ya, Endermanların olduğu.
Girelim o zaman.
Şöyle girdik.
Bazalt.
Ve hiçbiri gelmedi. <laughs>
Bu arada direkt geçtik, fark ettin mi lan?
Oğlum nasıl geçmemizi bekliyordun lan?
Hani bir yükleme ekranı gelirdi eskiden.
Eskiden işte o. Oğlum bu arada çok ilginç bir yerde başladı. Gel şöyle gidelim. Bu arada koordinatlar.
Aman. Ee, sen koordinatlarını yazalım mı?
Gerçi sıfır da oğlum ko- koordinatları buranın.
Hayır. on iki kırk iki eksi sıfır, yani sıfırdaymış bir tanesi sadece. Eksi sıfır nasıl oluyor lan?
Ama sıfır sayarız işte ya.
Eksi sıfır nasıl oluyor Bahtiyar, onu açıkla sen bana.
E, <laughs> şey e, eksi sıfır virgüllü ya onlar. Tam sıfır değil.
Evet doğru. Bende tahta var blok olarak.
Yani blok yok. Bloksuz gelmişim ha. Kazarız ya.
Dur çekil. Çekil çekil. Heh.
Aa, oto zıplama açık, hemen kapatayım dur.
Aman bak Nether'da öldürtür.
Buralar çok çok tehlikeli.
Magma Reis gel. Öldürelim sizleri. Gaz da var. Normal biyom var o zaman yakınlarda bir yerlerde.
Olabilir.
Bahtiyar bak şuralarda dikkat et.
Yok gel. O, bu yeni Nether var ya, insana parkur yapmayı öğretiyor.
Oh my god.
Bazalt biyomu hele. Ne oldu?
Şu tarafa doğru gideceğiz de biraz blok kazmamız gerek. Arkadaşlar bu arada çok karanlık da siz burayı ışıklandırmayı arttırılmış şekilde izliyorsunuz.
Oo.
Onları öğrendim. Bahtiyar ben yolu yapıyorum biraz oraya doğru.
Tamam.
Bir Bastion da bulsak aslında çok güzel olur.
Çankları bir arttırayım ben.
Altın getirmedik yanımıza biz.
Aa. Neyse gider alırız ya gerekirse.
Sen de bloklarını koysan oraya.
Oğlum blok kazıyorum. Bende blok yok yani. Güzel.
Altın botunu giydin mi? Bahtiyar seni bunlar öldürür ya. Attım sana altın botunu.
Biliyor. Oğlum benim botum çok güzeldi ama ya. Tüy düşüşü dört. Ateş koruma. Neyse.
En az malzeme isteyen şey de. Dur biraz şuraya doğru kayacağız.
Biraz şöyle yapacağız.
Ya birkaç bölüm böyle Nether'da falan geçecek. Ender Dragon'u öldürmek için.
Yok ya, biz onu bu bölüm halledeceğiz.
Dragon'u.
Ya, Dragon'u değil. Bu bölümlük o Nether'daki işlerimizi bitireceğiz o anlamda. Aman.
Normal biyoma geldik bu arada.
Sen kılıç çekmeyelim bence. Kılıçla falan ayıkıyorlar mıydı bunlar?
Yok yok.
Reis ayıktın mı? Bak buralarda da.
Gel ne yapayım?
Nether Kalesi mi? Vallahi Nether Kalesi.
E çok kolay oldu.
Arkadaşlar ben yumuşak aydınlatmayı biraz kısayım, direkt kapalı yapayım hatta. Easy peasy.
Aydınlatma ne işe yarıyordu lan?
Ben de bilmiyorum ki, öyle açmıştım. E basit oldu bu. Arkadaşlar demir kazmayı kullansam mı diyorum da. Heh, şimdilik bunu kullanalım. Bahtiyar sen kazsana ya.
Ben basit olacağım.
Benim kazmanın canı bitiyor.
Bir şey göremiyorum ki. Keşke meşale falan alsaydım.
Bende var mı? Bende var.
Koysan iyi edersin. Hı.
Koydum.
Şöyle etrafı görelim ya.
Nether Kalesi'nin koordinatlarını almamız gerek.
Ben daha.
Dur bekle Bahtiyar. Ee, Nether Kalesi. Eksi yüz on altı. elli iki. Eksi yüz beş. Tamam.
Işık.
Tamam. Koydum. Yukarı.
Bu nedir da bu çok sıkıntı.
Tamam geldik.
Hadi bakalım macera başlasın.
Bu ne aga? Bu ne? Bu ne? Korku filmi gibi. Çıktı mı?
Tekledim lan. Yok.
Çıkmadı. Bahtiyar sen okunla şey yapsana, ışıklandırma. Oğlum çok kötü ışı-, çok kötü görünüyor. Çok korkunç.
Bakın okum ışıklandırıyor mu ki? Yo.
Çok az. Parlaklığı, parlaklık mı az ya? Evet ben de parlaklık azmış. Tam parlaklığı arttırdım.
Dur benim parlaklık nerede?
Allah.
Evet, parlaklık benim de azmış. Heh. Şöyle be. Gir abi. Kalkan işe yaramıyor diye biliyorum bunlara karşı ama. Oğlum dur benim.
Yok yarıyor ya.
Aa, aşağı düştü o. Oğlum benim ok daha iyi vuruyor bu arada. Oklayalım oğlum biz bunları. Kılıçla olmayacak.
Dur şeye bakacağım.
Birazcık ayin yapalım. Belki çıkarlar.
Bate uzak duralım bence ya.
Oha.
Bak gel buradan ok. Aha.
Düşürdü düşürdü. Oha, oradan nasıl tutturdum be.
Kafa da çıksa mıydı? Kafa çıkmadı, o kadar da değil diyorlar. Merhaba İskelet kardeş.
Şuradan ben bir şöyle.
Sende kaç tane var şu an?
Ne?
Ee, Blaze çubuğu.
Sıfır.
Hepsi bende yani o zaman. İki tane var. Al onu sen.
Düştü mü? Tamam. Dur şöyle bir şey yap.
Buraya farm da yapacağım ben bu arada.
Öleceğim. Vallahi bile öleceğim. Tamamdır. Değil mi?
Çıktı. Üç tane var. Sende bir tane var. Toza çevirmemiz gerekiyor bunları.
Evet.
Kaç tane yapacaktık? on iki. altı tane var. Sen çevirsene.
Ee, iki tane de bende var.
Çevir.
Sekiz.
altı sekiz.
Birazcık fazla yapalım ama.
Doğru, atacağız mı atacağız, onlar var.
Lan. <laughs> Yukarıdan düştü.
Ney?
Yukarıdan şey düştü. Pillager düştü.
Oyunu onda vurduk. Dur bekle. Çıktımış mı? Çıkmamış. Oğlum ser ganimetimiz falan yok ki bizim kılıçlarda.
Evet.
Bir saniye dur.
Ganimet bulabilirsek yapalım.
Oğlum ilk çıktıklarında şey yapacaksın ya.
Çıkmış.
İki tane çıktı. Bater sen tozları atsana bana.
Tamam, bize yetiyor normalde. Al. Al. Attım arkana.
Dur bekle. Tamam. Aldım. on iki oldu tam. Tam on iki.
Biraz daha kasılalım.
Ben yine gidiyorum alıyorum şunları.
Çıktı. Tamam, güzel.
Aga biz direkt end'e mi gitsek? <laughs>
<laughs> Çok kısa oldu değil mi?
Evet yani ben böyle ararız falan diyordum. Ben alıyorum yine.
Tamam, çıktı orada bir tane daha.
İki tane var. Bater bunlar yeter.
Güzel.
Yer, yeter de artar da.
Tamam, son bir defa çıksın bunlar. Yine de elimizde bolca bulunsun.
on sekiz. on sekiz tane var elimizde çünkü.
Tamam olsun.
Ee, Enderman öldürmemiz gerekiyor.
Gast var bir yerde ama. Aa, yukarıda gast var.
Nerede ben göremedim. Gördüm.
Tam şeyin üstünde. Bir tane daha düştü, onu da al sen. Onu hallederim ben gast'ı. Sen onu al.
Bir tane değil iki tane. Dur bunu da çevirelim. yirmi iki tane var.
Gast'ı alacağım ben ya.
Ben aldım.
Gast gözü düştüyse al onu.
Barut çıktı.
Nerede attı lan onlar? Bu arada kırmızı biyoma gelmişiz.
Ben tutturdum yani. Aa ben mavi dedim lan.
Yani az çok. Evet, ilk başta kırmızı demiştin. Gel belki şey arayalım. Şunları topla oğlum ya. Lazım olur.
Aga ben direkt Enderman aramaya gidelim diyorum. Wither öldürmeyeceğiz daha çünkü. Enderman biyomu hangisiydi?
E,
Mavi olan.
mavi olan.
Mavi biyomun adı neydi?
Ee, mavi biyom.
<laughs> Tamam arayacağız o zaman.
Evet. Gel. Şöyle gidiyoruz. Çünkü genelde kırmızı biyomun hemen yanında mavi biyom olur. Şöyle hatta şeyin üstüne gidelim, daha hızlı olur.
Çok zamanlamalı oldu bak.
Ay.
Oğlum ben ağaçlardan geliyorum dur.
Oğlum şöyle biraz içe doğru la. İçe doğru he.
Lan.
Ne oldu?
Lan. Üstümdekilerim.
Ne oldu?
Malzemelerim nerede?
Ne oldu lan malzemelerine?
Lan yok yok, hiçbiri yok.
Nasıl yok? Nasıl yok ya? Oğlum no... Gitti mi?
Gitti.
Nasıl ya? E, Keep Inventory tura çık. Bak yine açtım. Ya sen de bir...
Oğlum.
Aga sorun olmaz değil mi? İstersen al Game Mode'dan yani.
Oğlum, alırım da yani neden? Açıktı şey. Eminim en son açık bıraktı. O zaman burada herhalde izin verir izleyiciler değil mi? O kadar değil yani.
Arkadaşlar şu an tam hızlandırmadan çıkacağımız zaman dedik Bahtiyar öl. Dön ben de sana T P atayım. Ve Bahtiyar'ın başına böyle bir şey geldi. Bence izin verelim. Gariban çocuk burada.
Oyun çünkü oyunun bir bug'ı bu.
Yani
Açıktı. Game rule.
bu arada arkadaşlar Game Rule'u ne zaman kapatacağınızı hiç sormadınız da soracak olsaydınız onu şunu söyleyecektim. Ne söyleyecektik? Ender Dragon'u kestikten sonra yapacağız. Bunu da bildirelim.
Evet.
Şöyle altınları yapalım.
Abi ne güzel malzemelerim vardı ya. <laughs>
Bahtiyar ben şu altını beş on tane falan altın var. Onları da bir videoda takas yapayım.
Tamamdır. Evet, İnşallah güzel büyüler çıkar tekrardan da.
Aynı büyüleri basmayacağım mı?
Oha oha of. Ay, aynılarını basamam oğlum. Hatırlamıyorum.
He tamam.
Bakayım.
Oğlum ruh hızı falan da vardı sende, onlar da gitti.
Hepsi gitti. Alırım onları tekrar.
Basacaktık çünkü onları. Acaba dur Nether'da çekeyim şu an Game Rule Keep Inventory turu.
Ne, nedir özel mi acaba mı diye düşündün.
Evet. Yani olabilir, yapabilirler.
Bakayım. Şunu al, şunları gönder. Valla bayağı bir kere. Abi nasıl bir şanssızlıktır ya.
Üzüldüm valla. Piglin arıyorum ben de şu an. Ama görünürde piglin yok. on beş altınım var arkadaşlar.
Ne güzel kılıcım vardı ya. Dur bakayım şunu bir şey yap.
Kim soğan kesiyor?
Tamam, eski kılıcıma benzer bir şey yaptım. Kılıç da tamam.
Hiçbirinin Ender Pearl atmaması kadar saçma ya. Arkadaşlar bu arada videoyu birazdan bitireceğiz. Biz artık Ender Pearl'leri video dışında kasarız. Çünkü bulamıyoruz yani. Gördüğünüz zaten hızlandırmada. Olmuyor. Bir tane evde vardı galiba. Değil mi Bahtiyar?
Bilmem.
Evde vardı diye hatırlıyorum ben. Hadi reis. Sıfır Ender Pearl, Ender Pearl ya.
Tamamdır.
T P atıyorum sana.
Ee,
Dur şunu botuma basacağım. Bahtiyar gel bitirelim videoyu.
nerede?
Sonra sen eşyalarını halledersin. Şöyle gel.
Dur bir saniye. Biraz seslerden. Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Bir Nether macerasının ardından sizlerle konuşuyoruz şu an. Bahtiyar nasıl bir maceraydı Nether macerası?
Macera güzeldi. Hızlıca kale bulduk. Yani benim açımdan birazcık kötüydü.
Malzemelerini kaybetti Bahtiyar bildiğiniz üzere. Çok kötü oldu Bahtiyar için.
Oyunun bir saçma bir bug'ı yüzünden. Olsun yani, böyle şeyler olabilece olabilir şeyler. Bir dahaki bölüm Dragon'u keseceğiz. Sonra da artık gelişmeye başlayacağız. Artık kendimiz gelişeceğiz. Farmlar falan üreteceğiz. Şehrimizi kuracağız.
Ve arkadaşlar Ender...
E bir dahaki bölüm artık dönüş videosu gibi bir şey, yani dönüşüm olacak.
Evet. Bir de arkadaşlar artık e, Ender Dragon'u kestikten sonra Gamerule Keep Inventory True'yu false yapacağız. Çünkü artık Yapabileceğimiz şeyler olacaklar çünkü. Mesela mob farmı bir dahaki bölümlerin konusundan bir iskelet farmı buldum demiştim bildiğiniz üzere. Oradan X P'mizi kasarız. Em, köylüler yapacağız. Köylülerden zırhlarımızı çok rahat yaparız. Böyle şeyler olacak. O zaman daha çok bu tarz video istiyorsanız like atmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.